Devlet yaptı abi.
Altyapı yok, bir sürü havalandırması yok. Bina yapıyor. Herkes kendisi.
Eşim burada mı?
Yok, eşim hastaneye gitti.
Yemekleri yaptığında yemek yerleri yapıldı abla.
Evet.
Ona da bir konuşsak olur mu ya?
Tabii. Meryem Hanım.
Devletin yarım yamalak işleri.
Yani alçıdan tavan yapılır mı? Yo, duvarları yaparsın, şey yaparsın yani sıvı bu kadar da...
Diğer taraflar da mı öyle abi?
Hepsi böyle.
Şeye gelsene diğer tarafa.
Vali Bey ekibiyle birlikte bir gün dolaşıyordu. Buralara geldiler, baktılar. Tavanda bir akma vardı, onu gösterdik. Dedik böyle böyle tavan akıyor dedik. Baktılar, fotoğrafı falan çektiler. Nasıl olur? Dedi, yanındaki görevli fotoğrafı çeken arkadaş tamam dedi, biz hallederiz dedi. Fotoğrafını çektiler. O günden beri 2 ay kadar oldu herhalde. Yani tam zaman yalan söylemeyeyim de 2-3 ay kadar daha bu açılışı yapmadan.
Bizim de yarın 2 ay oluyor.
Baktılar, sonra ne oldu?
Baktılar gittiler. O günden beri de bir daha ne gelen vardı ne giden vardı. Bugün de işte arkadaşlar şey yaparken birden bir bomba gibi bir patladı tavan. Arkadaşlar indi aşağıya doğru. Arkadaşım biraz yaralandı. Tavan alçıya yapılmış tavan. Biz şimdi gördük şey. Yani sıva değil, normal şey, har sıvası değil.
İşte ben yemekleri hazırlıyordum, yaptım. Son bir iki işim kalmıştı. Arkadaşlar oradaydık. Garson arkadaşla birlikte. Yukarıda biri var zannettik. Sesle bir iki düştü. Biz kaçamadık yani. Hani ben arka taraftaydım biraz. Arkadaş hemen başı yarıldı, kanıyor. Hani o daha çok darbeyi aldı. Tam bu kısımdaydı arkadaşım. Komple yukarısı. Öyle bir şey yok ya. Ben hayatımda ilk defa yaşadım. Kimseye yaşatmasın. Şu büyük molozlardan kafamıza düşse belki şu anda ölmüştük yani. Gerçekten hani arkadaşım başı yarıldı ama tam çıkarken hani ucuz atlattık diyeyim. Daha büyük facialar olabilirdi. Yani yaptığımız şeyler burada, yemeklerimiz. Emeklerimiz daha doğrusu. Hani patronumuz olsun hepimizin. Bu korkuyla bundan sonra bu yolumuza burada devam edebilir miyiz? Çünkü gerçekten bugün berbat bir gündü. İşverenimiz o çok kötü durumda şu anda, arkadaşlar birlikte ambulansdan gitti. Yani her şey ortada.